Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çekirdeksiz sultani üzüm bağının çiçek sonrası ikinci ilaç uygulamamızı ve bitki gelişim düzenleyicisini atacağız. Bunları size tanıtacağım ve göstereceğim. Öncelikle e, almış olduğumuz ilaççıdan e, ilaçları tanıtacağım. Bu organik deniz sıvı deniz yosunudur. Bu da yüz litreye iki yüz iki yüz elli e, gram katılıyor sıvı olarak. Bu da külleme dediğimiz bağlarda bağ küllemesi için katılıyor. Bu da yüz litreye yirmi beş milim olacak şekilde koyacağız. Bu da mildiyo hastalığı, halk arasında prunoz dediğimiz bağ mildiyosu. Bu da yüz litreye yetmiş beş milim olarak koyacağız. Ciliya. Bu da e, bitki gelişim düzenleyicisi. Bunu da e, yüz litreye tahmini olarak yüz gram koyacağız. Gibberelik asit. Bu da gelişimini sağlayacaktır. Bu da ilk önce koyacağımız e, sudaki pH oranı düzenlemesi için monoamonyum fosfat fosfat gübresidir. Bu da sudaki pH düzenli ayarlar. M A P gübresi dediğimiz. Bunu da e, yüz litreye yüz gram olarak koyabilirsiniz. İlaçlama makinesini de. Bunu da ilavetten katı deniz yosunu koyacağız. Bunu, bunu da bitkilerin gelişimi için. E, bunu savurtmalı atacağız artık. E, diğer videolarda e, tabancayla atmıştık. Şimdi savurtmalı olarak atacağız. E, bağ, sıcak havaların sıcak olmasına dikkat edeceğiz. Fazla sıcaklarda atmayacağız. Normal serinlikte atacağız. E, geceleyin de at- atabilirsiniz. Saat on on bir gibi atabilirsiniz en fazla. Ondan sonra ilacımız atılmış olacaktır. Beni izlemeye devam ediniz.
Şunu biraz daha kaldıracağız.
Çok kaldırdın çok. Az aşağı indir lan.
Ha bu. Ha tamam. Tamam yürü.
Bu yana çok kaldırdın ya.
İyiyim böyle iyi ya.
Ha tamam.
Ha tamam yürü.
Yürü yürü yürü. Gir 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 gir.